Herkese selam. Bugün son çalışıyoruz. Biliyorum kaç gündür görüşmüyoruz. Ama bugün dedim ki son çalışıyorum. Kaç yerde aradım. Son anda buldum. Evet, burada hissediyorum. Ben mantarı istemiyorum. Yok kanka. Ama hepsini okuyayım. Şu gizemli olanı veya şu kiraz olanı istiyorum. Ama hepsini okuyayım. Sadece mantar istemiyorum. Hadi patlatalım. Sizce güzel patladı mı? Patladı mı bir? Bismillah. Kalp gibi bir şey çıktı. Burada galiba telefonu nasıl takacağımız falan filanlar yazıyor. Tamam, anladım. Ben de biliyorum, buradan da siz görüyorsunuz. Bismillah. Çok korkuyorum. Evet, bakın. Mesela açtım. Önce bir anlamak istiyorum. Bakın kapattım. Ama önce bir anlamak istiyorum. Arkadaşlar bu kiraz da değil. Bu kafası direkt dümdüz bir şey. Ya domates bu arkadaşlar ya da mantar. Kesinlikle. Bakın şu an kapalı değil. Çünkü açtık. Açıyorum arkadaşlar. Bu mantar ya. Mantar çıktı. Biraz bir şey yok mu başka, bir dakika. Yok, sadece beyaz bu var. Mantar çıktığına inanamıyorum. Bu kadar şanssız olamazdım. Arkadaşlar inanamıyorum, mantar çıktı. Ben mantar istemiyordum. Bir tane daha alacağım. Bir tane daha alacağım. Bir tane daha alacağım. <laughs> Arkadaşlar çünkü ben böyle duramam. Senin sıfatını gerçekten. <laughs> Bir dakika, bir deneyeceğim. Bir saniye. Arkadaşlar böyle duruyor ama ben bunu hiç istemedim. Bir de kafası ters bakıyor, anlamadım. Bu ne? Bay bay, hepinizi çok seviyorum. Beni abone olmayı unutmayın.